Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu yeni aldığım, sizin size siz bilmiyorsunuz ama Sami diye bir petim var benim. Moda aslı pembesi. Ee, bugün onu konuşturmaya çalışacağız. Şimdi onun için şimdi ihtiyacı yok. İhtiyacı olunca ve şimdi ona böyle e, oyunlar oynatacağım. Konuşması için. İlk defa bir pet konuşturmayı deneyeceğim. Hemen girelim. Şu pet oyunundan. E, iki tane daha petim var. Onları da konuşturacağım. Ve sonra başka petleri. Şimdi bunu e, oynatacağım. Arkadaşlar e, üç yüz abone olmaya çalışıyorum. Yardım ederseniz çok sevinirim. E, bu sefer bir de üç yüz abone kutlaması yapacağım. Bu, bundan. Evet, birinci turumuz doğru. İkinci tur. Rakun. Sanki geriye gidiyormuş gibi görünüyor bunlarda. Çok garip geliyor bana. Ben yirmi tane saydım. Siz ben bunları yaparken siz de sayabilirsiniz. yirmi. Doğru. Şimdi üç. Buna zor diyorlar ama bence diğerleri de aynı. Zor seviye şurada yazıyor ya. Ay bir tane fazla mı bastım ya? Yes. Fazla basmamışım. İyi ki de basmışım. Evet.
İnşallah konuşur artık. Şunları da alalım. Sami'ye bir tane oda yapmayı düşünüyorum. Ee, bu örümcek evi yapayım. Arkadaş gördünüz mü az önce orada beğeni yüz bin falan oldu. Sonra değişti yine yüz yirmi üç oldu. Bura böyle miymiş? Unutmuşum evimi ya. Üst kata yapacağım. Hangi odaya yapsam? Bence burayı boşaltıp yapabilirim buraya. Şurayı. Ben ayrı yapacağım Sami'ye. Bu eşyaları kaldıralım. Evet, şimdi hemen giriyoruz. Kase. İlk yatak koyalım. Yatak. Şundan koyalım. Bir tane daha koyalım. Bundan koyalım. Sonra kaselerden şunu koyacağım. Bir de banyo koyalım. Tabii ki de bu. Evet, Sami'nin odası böyle. Sonra daha güzel yaparız. Sami'ciğim gel bakalım. Ay yanlış yere girdik. Burası. Biraz boş oldu ama sonra düzeltirim ben burayı. Sizle birlikte. Evet.
Merhaba, ben Sami. <gasps> Sami? Sami. Sen konuştun mu bana?
Sen kimsin?
Ben senin sahibinim Elif. Nasılsın?
Madem benim sahibimsin, bana bir şeyler yap o zaman.
Bak. Güzel olmuş mu?
Çok beğendim, çok beğendim.
Sonra yine biraz daha yaparız. Ay ilk defa.